doksan beş yılında bu ülkenin Adalet Bakanı Mehmet Moğoltay'dı. Mehmet Moğoltay C H P'li bir isimdi ve o Mehmet Moğoltay C H P'nin bir kongresinde, bir kurultayında övünerek, sesini de yükselterek çok büyük bir şey yapmışçasına bağırıyordu. Diyordu ki Seyfi Oktay'ın Adalet Bakanı oldukları dönemde hem Seyfi Oktay hem de Mehmet Moğoltay'ın o C H P C H P dönemiydi galiba. Evet, yani Demirel doksan birde başbakan oldu. Sonra hükümet devam etti. S H P ile ortak oldular. Ve Adalet Bakanı olarak önce Mehmet Moğoltay, sonra da Seyfi Oktay, bunlar e, C H P'den ya da S H P'den Adalet Bakanı oldular. Ne anlatıyorsun Hadi Özışık? Hikayeyi bırak diyorsunuz. Anlıyorum sizi. Mehmet Moğoltay C H P yargıda e, o dönemde Seyfi Oktay'ın e, da olduğu dönemde C H P yargıda kadrolaşmış. Tam beş bin eleman almıştı. beş bin hakim ve savcıyı kadrolarına katmışlardı. beş bin hakim ve savcı. Dönemin Adalet Bakanı Mehmet Moğoltay, burada da gördüğünüz gibi yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte C H P İstanbul İl Kongresi'nde yargıda kadrolaşma iddialarını doğruluyor ve şöyle bir ifade kullanıyor. Hükümetten beş bin kişilik kadro çıkardım. Bu kadroları örgütüme vermeyip de M H P'ye ve Refah Partisi'ne mi verseydim? Yapılacak en akıllı şey kendi iktidarında örgütleneceksin, kadrolaşacaksın ve bu kadrolar günün birinde senin yolunu açacak. Yaptığım suçsa ben bu suçu işlemeye devam edeceğim. Bu makamı terk etmeyeceğim. Şimdi bin dokuz yüz doksan beş devamı var. Biraz sabırlı olun. bin dokuz yüz doksan beş iki bin yirmi beş. Biz bugün ne konuşuyoruz? Daha dün ekranlarda biz bağımsız yargıyı konuşuyoruz. Bir başka deyişle bu C H P'lilerin her fırsatta A K P yargısı ifadesini konuşuyoruz. Yargı baskısından söz ediyorlar. Yargının siyasileşmesinden bahsediyorlar. A K P yargısı diyorlar. Geçmişte Mehmet Moğoltay'ın bu ifadelerini bir kere o sözlere karşı ahanda alınlarına çakıyorum. Bu bir.